Allah Allah.
Gelen var bu arada. Şimdi pantolonu.
Amına kodum kapısı.
Ay sarı.
Boşaldı amına.
Kırdım, kırdım.
Ananı satayım.
Yanıyor.
Öldü öldü, şunu vur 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 vur. Ben niye düştüm? Ananı sikeyim, ne oluyor? Ya.
Adam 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 adam. Nerede? Adam adam. Üste üste. Bir tanesi de
Çok kötü.
Ben de altına
benim üstümde. Ay amına koyayım ya.
Bir canı var onun.
Kapa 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 kapıyı kapa.
lobiye yolluyorum.
Ağzına sıçtım, adam var.
Alacaktım ben onu kanka.
Terbiyesi bak, hem lobi yolladı gelmiş bir de lootluyor.
Herhalde lan, ne yapacaktım ben?
Bu arada ne oluyor lan?
Bomba attı. Aha. Bir takım orada. Orada zaten site var.
Alta girebiliriz. Aynen böyle kanka, bak izle. Dın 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 dın.
Tam önümüzde.
Abi burada burada burada. Arkamızdan geliyor.
Ben bakıyorum.
Öldü.
Geldi bir tane daha arkanda.
Bir canı bir onun, vur vur.
Ne haber tatlım? Etme gözünü seveyim ya.
Hadi oğlum ya.
Aa, kapışma var, kapışma. Kapışma. Burada bir ölelim ya. Gelin. Bak burada önümüzdeler. Arabayı kullan.
Neredeler?
Buradalar, önümüzdeler. Adam Matrix çıktı ya.
Oha, havada vurdu.
Muharrem
Kanka bir lifeline az. Kalkan. Süpersin. Bir kişi kaldı kanka. Kaldırabilirsin.
Aa, bir canı var. Öldü mü?
Süper.
Yok. Yok yok ölme.
Kanka kaldırsana.
Hı.
<laughs> Zırh basmak için geldi kanka.
Burada arkamda.
Bir canı vardı ya.
Kaldırmadı değil mi lifeline'ı?
Yok yok. Kaldırıyor kaldırıyor Ergin. Ne haber tatlım? Alan dışı kalmak istemiyorum abi.
Aha önümdeler.
Öldü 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 öldü.
Oğlum adam ağzına sıçtı lan.
Muharrem şey dikkat et.
Basmıyorum.
Nerede?
Basma basma.
Deniyorlar onlara. İşaretlediğim yerde.
Evin arkasında mı?
Al. Ben süpersin.
Aa, içinden geçti adamın. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Biri daha düştü orada. Aa, Gibo. Kim attı bunu, kim?
Ben. Oğlum ne yaptın lan?
Abi.
Ergin biri beyazdır. Canı azalttım. Dikkat et.
Beni kaldır. Yerleri beyaz çünkü. O öldürdüğümüz takım.
Aynen aynen canlandırdı. Ergin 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 ölme.
Oğlum kaldırıyor.
Muharrem fullen sen. Abi. Bunu kaybetmeyelim. Güzel. Abi bu ne hareket ediyor zehri?
Ya.
İşte bak bug yapıyor. O kaostik piçin canı az, dikkat et.
Shift bas kanka.
Basma, geldi geldi solunda.
Solundan geldi.
Bu kadar abi, ben biliyorum canları çok az kanka.
Evet.
Ay.
İki kişi sıktılar diye öldürdüler beni. Öyle.
Ay ne kaydıklarına.
Niye küfür ediyorsun şimdi? Göt.
Ay.
Oğlum ultiyle kıyamet koptu orada ama.
Ya kanka. Win geliyor beyler.
Ha baş.
<laughs> Güzel.
Lan almadı mı? Çok çukuruna gitmiyoruz. Limana.
What? Yanımıza inmiş adamlar.
Önü döndü döndü.
Kolum yok.
Nerede?
60 vurdum.
Arkasında şeyin bina.
Niye yakın ses duydum ben?
O Ergin deniyor.
Birinde şey var, ötekinde şey var.
Birini kırdım. Bir tane shield atsanıza bana. Gidelim. Adam var orada. Baş yakalar.
16.
Ay diğeri de az canı. Ay! Delireceğim ya. Az canlı kaçtı. Bir canlı kaçtı ya.
Başka takım geliyor. Başka takım.
Ağzına sıçayım seni.
Bu ne ya? Basıyorlar, basıyor.
Çatımızda. Biri düştü.
Burada arkanızda lan. Süpersiniz. Birine yapıştırdım galiba orada da.
Bırak şeyi, bırak gitsin.
Anam kolum yok.
Ne oldu lan?
Ağzına sıçtı.
Fullenin abi hızlıca.
Geri döndüm ben. Kanka teksin bak. Shield basıyorum.
Alır ya.
Biri daha var. Nerede olduğunu bilmiyorum.
Çatıda.
Çatıda.
İçeriden geldi. Ağzıma sıçtı orası.
Bir canı var.
Adam var. Ben mi yanlış duydum ya?
Var var burada.
Şimdi vay amına koyayım önümüzde.
Arkadaşı içeride. Bir kişi içeride, bir kişi.
Kırık. Kırık 1-1.
Kalkan kalkan Ergin.
Bitti onlar. Başka takım.
Bir canı var.
Bu kadar ya, süper.
Biri bana baktı.
Geliyor, drone geliyor.
Biri bana bakıyor. Dedim ama adam var. Arkadaki kulede. Geldim bana. Arkadaki kulede o da.
Diğer mal kendini attı. Hadi dur orada bak.
Birini aldım. Ay! Arkamda amına koyayım.
Helalsin be kanka.
Git yerin dibine gömül amına koyayım. Ranked oynuyorsun diye. Anasını siktiler Apex'in.
Atıyorum bombayı, çekilin abi.
At ultini çabuk at.
Abi at.
Kırıl öldü. Mo geldim kanka. Ne oldu lan?
Of.
Çok kolaydı yani.
Ay. Kral kill leader oldu ya.
Kim o?
Çok panik yaptılar ultide.
Abi o ulti çok işe yarıyor kanka ya. Bir video daha çıktı.
Ne olmuş ya?
Özgün çalışsın.
9 kill 1800.
Yavuz ne yaptın kanka ya?